Lezzet Testi 161. tadım testi ile karşınızdayım. Bu videomuzda Ülker'in üretmiş olduğu sınırlı sayıda bir ürünle karşınızdayım. İşte ta ülker beyaz çikolatalı gofret. Bunu görünce ben de hayli şaşırdım. Çünkü hiç böyle aklımda olan bir ürün değildi açıkçası. Yani hiç bu zamana kadar aklıma gelmemişti beyaz çikolatalı gofret. Ve sonunda sınırlı sayıda beyaz ismiyle Ülker çikolatalı gofret çıkmış. O halde bize de tadım testi yapmak düşer diye düşündüm. Biliyorsunuz ki Ülker Shop'a gitmiştim. Oradan da böyle hemen birkaç tane aldım. Tadını merak ediyorum. Çünkü Ülker çikolata gofretin artık böyle klasikleşmiş, hani bildiğimiz fındıklı çikolatalı, daha doğrusu fındık aromalı, kremalı ya da fındık kremalı klasik bir lezzeti var. Fakat beyaz çikolata olunca o lezzet yani değişti mi, aynı mı kaldı? İşte onu çok merak ediyorum. İşte beyaz çikolatalı Ülker gofret. Yok, Ülker beyaz çikolatalı gofret. <laughs> Evet, birazcık karıştırmış olabilirim. Tadım testine geçmeden önce inceleyelim. Aa, he, tamam. Fındıklı krema sadece bir katta var arkadaşlar. Bakın şurada alt katta. Fındıklı krema sadece altta var. Üsttekiler de beyaz çikolatalı kremaymış. Yani fındık kremasının oranı biraz daha az. Biraz daha inceleyelim. <laughs> Seviyorum biliyorsunuz incelemeyi. Bakın şöyle beyaz kreması. Şimdi fındık kremasına geçelim. Oo. Şöyle azıcık bir tadına bakacağım. Bildiğimiz Ülker çikolatalı gofretin tadı var şu kremada. Şimdi şöyle tam haliyle bir tadım testi yapıyorum. Oo. <laughs> Oo, bu çok güzel. 1997 senesinde çıkan Milka gofretin tadı, inanamıyorum. 20 yıldan fazla bir zaman oldu. Ben o lezzeti hiçbir gofrette bulamamıştım. Aa, inanamıyorum. <laughs> 23 sene sonra o lezzeti yakaladığıma inanamıyorum. Arkadaşlar bundan tam 5 tane almıştım. Ay, yemeğe kıyamayacağım şu an. Umarım sınırlı sayıda kalmaz. Çünkü gerçekten çok lezzetli. Nasıl anlatayım size? Gofretin tazeliği zaten ayrı bir olay. Tazeliği geçtim. O kaliteli, aşırı kaliteli bir beyaz çikolatası var. İçerisindeki kremaların öyle bir müthiş uyumu var ki. Beni benden aldı.
İnanamıyorum gerçekten. Bugün bu çektiğim 3. tadım testi ve 3. muhteşem değerlendirmemi yapıyorum. Bunu ilk defa yaşıyorum. Genelde biliyorsunuz ki hiç böyle üst üste üst üste muhteşem olmuyordu. 3 tane ürün denedim. Bu üçüncüsüydü ve yine muhteşem değerlendirmesi yapıyorum. Benim ta 23 sene önce keşfettiğim ve bir daha o lezzeti hiçbir şeyde bulamadığım o muhteşem gofretin lezzeti şu an bunda var. Ya duygulandım biraz. Çünkü insanın koku ve tat hafızası çok başkadır. Değişmez. Yani siz 30 sene önce bir şey koklasanız, 30 sene sonra aynı kokuyu alsanız anında o koku hafızası sizi uyarır. Bunda da aynı şey oldu. 23 sene önceki tadın aynısını aldım. O lezzeti bir daha hiç bulamamıştım. Gerçekten bulamamıştım. Böyle ara ara da aklıma gelirdi. Neden o kadar lezzetliydi? Bir daha neden o kadar lezzetli bir gofret yemedim diye düşünürdüm. İşte şimdi buldum. Çok şaşkınım ama mutluyum. <laughs> Gerçekten çok güzel. Marketlere geldi mi bilmiyorum. Ben bunu Ülker Shop'tan aldım. Eğer marketlerde görürseniz bence bir şans verin, deneyin. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Gerçekten çok güzel. Ne yapalım? 162. tadım testinde görüşmek üzere ama biliyorsunuz Instagram sayfamız artık açıldı. Oraya da bekliyorum. Hoşça kalın.